Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek köftesi yaptık. Dilerseniz tarifine geçelim. İyi seyirler. Ekmeğimizin bir kısmını galeta unu yapıyoruz. Ekmeğimizi küçük parçalara ayıralım. Biraz kurumasını bekleyelim. Biraz kuruyan parçaları galeta unu yapalım. Diğer ekmeklerimizi ıslatalım. Fazla suyunu sıkıp başka bir tabağa alalım. Bir tane soğan rendeleyelim. Rendelediğimiz soğanımızı katalım. Bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. Hepsini güzelce yoğuralım. Hamur haline getirdiğimiz ekmeğimizden bir parça alalım. İçine kaşar peyniri koyalım. Üzerini kapatalım. Unumuzun içine bırakalım. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Unladığımız köftelerimizi çırpılmış bir tane yumurtanın içerisine batıralım. Sonra hazırladığımız galeta ununun içerisine batıralım. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Yağımız biraz ısındı. Köftelerimizi orta ateşte pişirelim. Köftelerimizin iki tarafı da kızardı. Ekmek köftelerimiz kızardı, servise hazır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Deneyeceklere afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşürüz.